İki tane bahçe budadık. İkisi de Flopya'ydı. İkisinin de şöyle bir özelliği var. Şunlar orada çok fazla. Çatır çatır böyle meyve gözü dolu. Tutuyorsun buradan aşağıya kadar şöyle komple sulama meyve. Bakın ben size bir şey göstereyim abi. Bu sürgün çıktığı zaman, tamam mı? Ortalama bir 50 santim sürüyor. 50 santimden sonra bir 50 santim kadar meyve yapıyor. Sonra tekrar sürüyor boş yer. Şurada 25 santim sürmüş. Meyve yapıyor. Sonra boşluk atıyor. Geliyor bak, tekrar boşluk atıyor. Tekrar meyve yapıyor. Yani Mikado, Magador çeşidi ikisi de sadece uçtan meyve veriyor. Bakın uç. Aslında buralar uç. Tamam mı? Şuralar hep uç. Sezon sonu uç. Dönemin sonunda uç. <coughs> Uç, uç, uç. Arayıp gidiyor. Bak ara boşluklar atarak ilerliyor. Tamam mı? Şimdi siz gelip bunda uç vurumu yaparsanız, bu sefer komple boşa düşmüş oluyor. Hiçbir şey kalmıyor. Diyeceksiniz ki biz bunu nasıl açacağız arasını? Bundan obur eksilterek, bir de bizim geçen yılki vurduğumuz mahpuzlar var ya, onlardan çıkartarak. Bak abi. Burayı temizledik. Yere yatacak herhangi bir zarar verecek bir şey yok. Ufacık bir sürgün meyve. Bak aldım. Bak aldım. Bak açtım. Üzerine gelecek. Kaldırdım. Tamam mı? Ufak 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 ufak. Bak. Ufak ufak dallarla. Geldim. İki tane sürgün. Tamam mı? İkisinde de meyve var. Ama biraz daha yakınlaşmak istiyorum. Bak. Yine meyve dalı. Tamam. Yine meyvedeyim. Yani yönümü sağa sola giderek ayarlıyorum. Bir üstte isterseniz sadece şöyle düşünelim. Şunu tek taraflı düşünelim yukarıya doğru. Bak meyve dalı tamamen üzerinden hiçbir tane almaya gerek yok. Gelip dırt dırt gerek yok buna. Alınmasına hiç hiç gerek yok kesinlikle. Vurayım vurayım alayım gerek yok. Bakın abi, yattığı zaman zaten taşıyabilecek kıvamda. Yattığı zaman zaten taşıyabilecek kıvamda. Onun için almaya gerek yok. Bir üst basamağa geldik, tamam mı? Artık ağaçta dal çoğalmaya başladı. Şimdi bakın şurada ufacık ama bakın küçük. Bize göre küçük ama üzeri komple meyve dalı olan bir tane sürgün. Bak buralar da dolu. Bakın abi. İki tane bu yılın sürgününü kaldırdım. Biri burayı doldurmasın diye kaldırdım. Biri burayı doldurmasın diye kaldırdım. İkisi de bu yılın sürgünüydü. Ama geçen yılın sürgünleri değildi. Bir de demiştim ya, şu kısa kısa takozları kaldırın. Kaldırdık. Geldik tepeye. Tepede ne yapacağız? Sadece tepede ufak tefek azaltmalarla. Benim için bu yılın sürgünü ama dibinde meyve var. Kaldırdım. 1, 2, 3, 4 tane yan yana. Abi ben bir tanesini daha kaldırdım. Tamam. İki tane üst üste zaten lideri yatırmaz. Şunlar var ya. Bunlar lideri yatırmaz. Bak bir tane liderimi bitirdim bile.
Döndüm diğerine. Aynı şekilde bak. Kaldırdım abi. Şimdi benim için hem burada altta dallar var hem burada dallar var. Ben bir hamleyle yan tarafa açtım ki buraları kurtarmak için. Tamam abi. Üst üste gelmesin diye. Bak. Oradan baktığınız zaman biraz daha fazla net belli oluyor. Ağacın içini dolduran dalım bakın burada. Bak. Çıkarttım. Hem buraları açtım. Hem şu sürgünler birbirine değmesin diye açtım. Daha fazla açmak istiyor mu? Bak. Kaldırdım. Meyve dalları buraya doğru dolu. Ufacık bir sürgündü, kaldırdım. Yere yatacaktı. Yere yatacağı için kaldırdım. Bak şu arada hiç birbirine değecek dal kalmadı. Geldik bir üste. Bak iki tane. Üst üste sürgün. Bu yılın kaldırdım. Ne içeri giden var ne dışarı giren var. Hepsi birbirinden bağımsız oldu. Üst üste gelecekler, değecekler. Ya bu şekilde yapıp ileriye doğru taşımam lazım kendini. Bu şekilde kurtarıyorsa bu şekilde, eğer kurtarmıyorsa da bu şekilde abi. Tamam. Bak bu şekilde daha düzgün oldu. Niye? Bütün meyvesi de üzerinde kaldı. Tamamen çıkartmaktansa üzerinden meyve bırakarak ilerliyor. Geldim abi. Burada da aynı hamle var. İçeriye gidiyor. Gitse meyveye zarar verebilir mi? Bu içeriği doldurabilir. Tamam abi. İçeriği doldurabilir diye diğer tarafa yönlendirdim kendini. Geldik buraya. Bakın abi 1, 2, 3 tane. Ben bunlardan şu iki taneyi alayım. Tamam. Kısa kısa kalsınlar. İkisini de kaldırdım. Hepsi meyve dalı. Geldik. Aynı olay burada. Yatsa zarar verebilir mi? Yani buraya zarar verebilecek bir durum yok. O zaman kalsın abi, zarar verebilecek hiçbir şey yoksa. Kaldır abi. Şu an onun üzerinden yatıp da zarar verebilecek bir dal var mı?
Yok.
Yok, bırak kalsın abi. Hiçbir zararı yok bize. Döndük. Aynı işlem burada da var. Bak 1, 2, 3 tane. İçeriği dolduran dalım bu. İçeriği dolduranı kaldırdım. Traktöre zarar verebilir mi? Traktöre zarar verebilir. Ya da o size kalmış bir düşünce. Baktığınız zaman zarar vermiyorsa He, zarar vermiyorsa bırakın.
Şöyle, şöyle vermeye bu sene vermez.
Ama zarar veriyor. Yani ben zarar veriyormuş gibi düşüneyim. Bak. Gel abi kaldır. Yine meyve dalında. Yine meyve dalında. Tamam mı? Aynı olay burada da var. Tamam. Sürgün. Bak. Üzerinden bu yıla ait sürgünleri kaldırsam şunun gibi bütün hepsi kılçıkta meyve kaldı. Aynı olay burada da var. İki tane üst üste dal geliyor. Açtım.
Bakın abi 1, 2, 3 tane. Üçü de üst üste geliyor. Tamam mı? Hangisini kaldırsam birbirinin üzerine yatmayacak? Bu biraz daha kısa.
Ortadaki.
Bu biraz daha uzun. Bu ikisinin de üzerine yatan sürgündü. İkisini de kaldırdım. Burada var mı bir sıkıntı?
Yok.
Yatırabilecek. Aslında yok ama insanın gözüne şu sürgünde çarpıyor. Kaldırsam daha hoş duracakmış gibi. Hiç üst üste dal kalmadı. Komple kaldırdık. Bakın abi buraya. Bak bir, iki tane sürgün. İkisi de aynı kalınlıkta, ikisi de aynı yöne geliyor. Ben zaten şuradan vurup yönlendirmeye çalışmışım ama burayı yeterince dolduramamışım. Benim bunu dolduramadığım için şu dallardan bu yıl yararlanıp bunu bir kere buradan diskalifiye etmem lazım. Yukarıları da dolduruyorum zaten. Tamam mı abi? Bak. Arayı açtım. Bak bunu şunu kestiğim için sırf şunu onun için bıraktım. Niye? Yatsa bile zaten alan boşa düştü. Bak hiçbir şey yok üzerinde. Boş bir tane. Meyve dalı var. Meyvesi var. Geldik buraya. Bunu kesmemiştik. Hiçbir sıkıntı yok diye. Bakıyorum bu da burada var. Bu da burada var. Ben bir tanesini alayım. Hem ara boşluk açılsın hem de kimse hiçbir dal üst üste gelmesin. Gördünüz mü abi? Ben aşağıda ne kadar dal korudum? Hepsini korudum. Ama dünyada bir dal kestim yani. Çıkardığım dalların hepsi aralardan, üst üste gelenlerden ya da ne bileyim yola gelenden ya da liderin tepesinde sıkıntı yaratanlardan. Tamam, bu kadar. Diğerinden biraz daha az ama hep iç içe gelenlerden. Öyle gelip hiç ucuna vurup yönlendirdiğim olmadı bak. Bir tane buradan yönlendirdim. Üst üste geliyordu, çıkarttım. Orada bir tane sıfır aldım. İçerinin de dik gidiyordu, kaldırdım. Gördüm ben. Üç tanelerdi. Bir tane daha güzeldi, bıraktım. Yine içeriye ve liderle aynı kalınlıktaydı, kaldırdım. Tamam. Bu şekilde abi.